Vinç kancası çatlamış beton levhanın iki santim üzerinde asılı kaldı. Selin'in eli kontrolde, hareketsiz, nefesi tutuk. Aşağıda kırk kurtarma görevlisi, iki yüzden fazla gönüllü ve beş aile feryadı sessizce bekliyordu. Bir santim yanlış hareket, çökme. Bir saniye tereddüt, kayıp can. "Yapabilir misin Selin?" diye fısıldadı telsizden afad komutanı. Selin'in dudaklarında acı bir gülümseme belirdi. Dokuz ay önce aynı soru sorulmuştu. Ama farklı bir tonlamayla. "Yapabilir misin kızım? Burası erkek işi." O gün kanıtlayamamıştı. Ama şimdi molozların altındaki yedi can için kanıtlamanın zamanı gelmişti. Ve hikaye dokuz ay öncesine, o ilk güne dönüyordu.
Mayıs sabahının sıcağında Kahramanmaraş'ın en büyük inşaat şantiyesine giren Selin Yılmaz'ın elinde yeni basılmış vinç operatörlük sertifikası vardı. Altı ay süren eğitim, onlarca sınav ve pratik çalışma sonunda aldığı bu belge hayallerinin anahtarıydı. Şantiye müdürü Ahmet Bey sertifikayı incelerken kaşlarını çattı. "Selin Hanım," dedi nazikçe ama mesafeli. "Biz kadın operatör hiç çalıştırmadık. Emin misiniz bu işi yapabileceğinizden?" "Eminim," dedi Selin. Sesi kararlıydı ama içten içe kalbi çarpıyordu. Ahmet Bey ustabaşı Kemal'i çağırdı. otuz yıllık inşaat emektarı Kemal Usta, Selin'i baştan aşağı süzdü ve dudağını büktü. "Müdür bey, şaka mı bu? Burası kreş değil. Git sekreterliğe bak kızım." Şantiyedeki kırk işçi kahkahayla güldü. "Ağırlık kaldıramaz," dedi birisi. "İlk hafta kaza çıkartır," dedi başkası. "Betonları mı taşıyacak, bebek bezi mi?" diye bağıran sesleri duyuldu. Selin sessizce kırk metrelik vinç kabininin merdivenlerine tırmandı. Kontrol kollarını kavradı, hiç konuşmadan çalışmaya başladı. İlk hafta her hareketi izleniyordu. Her küçük tereddütünde aşağıdan ıslıklar geliyordu. "Daha hızlı," diye bağırıyordu Kemal Usta. "Yavaş olursan iş bitmez." Ama Selin yavaş olmayı seçti. Her tonajı hassasiyetle yerleştirdi. Hiçbir kaza çıkartmadı. Hiçbir malzemeyi zarar görmedi. Ama yine de yetmiyordu. "Kadınlar bu işi yapamaz," diyordu Kemal her akşam çay molasında. "Hassas olabilirler ama güç lazım bu işte, hız lazım. Erkek işi bu." Selin her gün sessizce gelip sessizce gidiyordu. Kimseyle tartışmıyordu. Sadece çalışıyordu. Ve defterine her akşam notlar alıyordu. Rüzgar hızı, yük ağırlığı, denge noktaları, hassas hareketler. Kimse görmüyordu ama Selin vinçle dans ediyordu. Her kontrol kolu onun elinin uzantısıydı. Her hareket milimetre hesaplıydı.
Üç ay sonra şantiyede küçük bir kaza oldu. Genç operatör Murat, aceleci bir hareketle iki tonluk çelik kirişi yanlış açıyla indirdi. Kiriş sallandı, üç işçi son anda kaçtı, malzeme hasar gördü. "Görüyor musunuz?" dedi Kemal Usta herkese. "Hız yetmez, dikkat lazım. Ama kadınlar da yeterince hızlı değil. Bir türlü denge bulamıyoruz." Selin dinliyordu ama yine ses çıkarmadı. Altı ay sonra şantiyede en zor görev geldi. on beş metrelik cam paneller rüzgarlı bir günde onuncu kata yerleştirilecekti. Tüm operatörler çok riskli dedi. Rüzgar camları salladığında kontrol imkansızdı. Kemal Usta, "Kim göze alıyor?" diye sordu. Hiç kimse el kaldırmadı. Selin sessizce kabinine çıktı. Defterindeki rüzgar notlarını kontrol etti. Sonra telsizden, "Ben yapabilirim," dedi. Aşağıdan kahkahalar yükseldi. Ama Ahmet Bey, "Denesin," dedi. Belki de kadına bir şans vermek istiyordu. Belki de başka çaresi yoktu. Selin dört saatte on iki cam paneli mücevher gibi yerleştirdi. Hiçbiri sallanmadı, hiçbiri çatlamadı. Rüzgarla dans etti, acele etmedi ve her paneli milimetre hassasiyetle yerine koydu. O gün Kemal Usta ilk kez "Aferin" dedi. Ama hala eklemeden edemedi. "Ama asıl kriz anında ne yaparsın bilmiyoruz. Gerçek erkek işi panik anında ortaya çıkar." Selin o sözleri duydu ve içinden "Belki de haklısın" diye geçirdi. Ama o an geldiğinde hazır olacağım. O an sekiz ay sonra gelecekti.
Kahramanmaraş'ı yedi nokta sekiz şiddetinde deprem vurduğunda Selin'in Gaziantep'teki evinin duvarları sallandı. Telefonu çaldı. Ahmet Bey'di. "Selin, şehir yıkıldı. Acil gel. Vinç operatörlerine ihtiyacımız var. Can kurtaracağız." Selin yirmi dakikada hazırlandı ve şehre doğru yola çıktı. Kahramanmaraş'a girdiğinde gördüğü manzara kabuslarından bile kötüydü. on bir katlı binalar yığın halindeydi. Şantiyenin vinçi afet bölgesine taşınmıştı. AFAD ekipleri enkaz kaldırma çalışması yapıyordu. Ama sorun vardı. Büyük sorun. "Operatörlerimiz çok kaba çalışıyor," dedi AFAD koordinatörü Mehmet Bey çaresizce. "Molozlar o kadar hassas dengede ki yanlış bir hareket tamamen çökebilir. İçeride can var ama ulaşamıyoruz." Ahmet Bey Kemal Usta'ya baktı. Kemal başını salladı ve ilk kez sesinde saygı vardı. "Selin'i çağırın."
Selin geldiğinde enkaz yerini gördü. on bir katlı Çınar Apartmanı'nın dördüncü katı çökmüştü ama ikinci ve üçüncü kat arasında bir boşluk vardı. İçeriden sesler geliyordu. "Lütfen, kızım burada, yavaş olun," diye inliyordu bir kadın sesi. Termal kamera yedi kişi gösteriyordu. İkisi çocuk. AFAD koordinatörü Selin'e baktı. "Üstteki beton levha çatlamış. Eğer yanlış kaldırırsak tümü çöker ve yedi kişi ölür. Ama kaldırmazsak zaman daralıyor." Selin enkaza yaklaştı. Gözleriyle ölçtü. Rüzgarı hissetti. Dengeyi gördü. "Yapabilirim," dedi.
Vinç kabinine çıktığında aşağıda yüzlerce insan sessizce izliyordu. Beş aile gözyaşlarıyla sevdiklerinin kurtulması için dua ediyordu. Selin kontrol kollarını tuttu. Telsizden AFAD komutanı talimat veriyordu. Selin, üstteki dört tonluk levhayı iki santim kaldır. Daha fazla değil. Çöküş riski var. Selin kancayı levhaya bağladı. Yavaşça kaldırmaya başladı. Bir santim, iki santim. Levha sallandı. "Dur!" diye bağırdı koordinatör. "Yan taraf kayıyor." Selin hemen durdurdu. Hiç panik yapmadı. Defterindeki notları hatırladı. Sallanma eşittir yan basınç. Açıyı değiştir. Kancayı on beş derece kaydırdı. Tekrar denedi. Bu sefer levha dengeli kalktı. İki santim daha, dedi koordinatör. Selin milimetre milimetre kaldırdı. Toplam dört santim. Levha havada asılı kaldı. "AFAD girin," diye bağırdı. Ekipler hızla girdi. İlk kurtulan altı yaşındaki Elif oldu. Ardından annesi, sonra komşuları. Birer birer yedi kişi çıkartıldı. Son kişi çıktığında Selin levhayı yavaşça indirdi. Tam o sırada yan taraf çöktü. Eğer on saniye daha geç olsalardı kimse kurtulamazdı. Aşağıda alkışlar patladı. Beş aile birbirine sarıldı. Çocuklar ağlıyordu. AFAD görevlileri Selin'i alkışlıyordu. Kemal Usta vinç kabinine çıktı. Gözleri doluydu. "Selin," dedi, sesi titriyordu. "Dokuz aydır sana yanlış davrandım. Erkek işi falan yok. Senin yaptığın kırk yıldır gördüğüm en profesyonel operasyon. Yedi can kurtardın. Affet beni." Selin gülümsedi. "Usta, hassasiyet zaaf değil dediniz bir ara. Bugün haklı çıktınız." O gün Kahramanmaraş'ta bir kadın vinç operatörü, zayıflık denilen özelliğiyle yedi canı kurtardı. Ve herkes anladı ki, bazen en büyük güç, en hassas dokunuşta gizlidir.